Ama son dönemde ortaya çıkan baraj göletinin yükselmesiyle birlikte ortaya çıkan çöp yığınlarına baktığımız zaman bizim de çok tahmin edemediğimiz başka bir yıkımla karşı karşıyayız. Elbette bu alana baktığımızda 5 büyük kentin atık suları biyolojik bir arıtma olmadan sadece katı arıtmayla yapılan atık suları bu alana dökülüyor. Bu alanda artık burası Ilısu Baraj Göleti değil, bir hastalık saçan bir çukur haline gelmiştir. Gelmeye devam ediyordur. Çöp yığınlarına baktığımız zaman bu risk daha da hızlanmıştır. Bu alanda ciddi bir ekolojik yıkım vardı. Bu yıkıma karşılık bir şekilde yeni ekosisteme alışmaya çalışan canlılar var. Bu canlılar da bu çöp yığınlarından ortaya çıkan çöp yığınlarından çıkacak hastalıklar yıkımla birlikte ciddi bir tahribatla karşı karşıyayız. Hasankeyf Dicle Vadisi mücadelesine baktığımız zaman yıllardır bu alanda ciddi bir ekolojik yıkımın olacağını söylüyorduk. Tabii bizim de baraj göletinin yükselmesiyle beraber aslında çok naif taleplerde bulunduğumuz, naif bir yıkımdan bahsettiğimiz ortaya çıkıyor. Özellikle son dönemde Dicle Vadisi'nde ortaya çıkan çöp yığınları ve bu çöp yığınlarının çağrılarımıza rağmen hala toplanmamış olması yıkımı daha da büyüten, daha da zor hale getiren bir durum. Çünkü milyonlarca canlı Ilısu Baraj Göleti ile yok edildi, yok edilmeye devam ediyor. Ilısu Baraj Göleti'ne 5 kentin atık suları dökülüyor ve bu atık suların hiçbirinde biyolojik bir arıtma yok. Yine ilçeleri, köyleri düşündüğümüz zaman burası bir baraj göleti değil, bir hastalık çukuruna dönüşmüş durumda. Çöp yığınları da bunun aslında bunu hızlandıran bir durumda. Özellikle koronavirüs gündemiyle şu anda hem Türkiye hem dünya da yoğun bir gündem halindeyken şu koronavirüsün ortaya çıkışına baktığımız zaman ve şunu görüyoruz. İnsanlar virüslerin, bakterilerin, canlıların, diğer canlıların yaşam alanlarını yok ettiler. Elbette ki onlar da kendi yaşamlarını sürdürmek için bizim insanların yaşamış olduğu alanlara doğru geliyorlar ve baraj göletinde de yaşadığımız şey muhtemelen bunun çok daha ağır halleri olacak. Çünkü çöp yığınlarında ortaya çıkan bakteriler, virüsler yakın bir dönemde Baraj göleti çevresinde yaşamlarını sürdürmeye devam eden insanlara karşı ciddi bir tehlike oluşturuyor. Bu tehlike elbette ki diğer canlılar için de geçerli. Çünkü bu virüsler diğer canlıları da olumsuz etkileyecek gibi görünüyor. Yaz ayları geliyor. Yaz aylarıyla birlikte özellikle Bismil Ovası ile Batman Ovası'ndaki geniş tarım sulama alanlarına baktığımız zaman ağırlıklı olarak yani yapı itibariyle endüstriyel tarıma yakın bir yapıda işleyen bir tarımsal faaliyet var. Ve çok sayıda tarımsal ilaç kullanılıyor. Peki sulamanın başlamasıyla beraber bu tarım ilaçları da baraj göletine dökülecek. Tehlike giderek büyüyecek. İlk gün yaptığımız talep çok netti. Bu barajın yapılmamasıydı. Ama yaptılar. En son Hasankeyf Koordinasyonu olarak yapmış olduğumuz çağrı baraj kapaklarının açılıp Ilısu baraj göletinin ortadan kontrollü bir şekilde kaldırılmasıydı. Bu çağrımız hala devam ediyor. Yalnız şu anda acil bir şekilde ortaya çıkan çöp yığınlarının temizlenmesi ve geri dönüşüme kazandırılması gerekiyor.